Emiliano Buendia 25 Aralık 1996 doğumlu Norwich City forması altında görev yapan Arjantinli futbolcudur. Asıl mevkisi sağ kanat olsa da 10 numara pozisyonda da başarıyla görev yapabilen bir oyuncu. İkinci bölgede aldığı topu 3. bölgeye taşıyarak kilit paslarla oyun kurması ise en belirgin özelliğidir. Özellikle kapanan savunmalara karşı rakibin üzerine giderek dribbling yapabilen ve oyunun kilidini açabilecek paslar verebilen bir oyuncu. Norwich'te geçtiğimiz sezon takımın en fazla asist yapan, en fazla şut pası veren ve en fazla çalım atan oyuncusu olması söylediğimiz bu özelliklerini desteklemektedir. Buendia futbolu 2009 yılında ülkesinin Cadetes de San Martin takımın altyapısında başladı. 2010 yılında Avrupa'ya gelerek Real Madrid'in genç takımına katıldı. Daha sonra Getafe'nin genç takımına transfer olan Buendia 2011-2014 yılları arasında burada görev yaptı. 2014 yılında Getafe'nin A takımına yükseldi ve bir süre Getafe'nin ikinci takımında görev yaptı ve burada 34 maçta 7 gol atmayı başardı. 2015 yılında A takım ile maçlara çıkmaya başladı ve Avrupa'nın kapıları kendisine tamamen açılmış oldu. A takım ile 2 sezonda 16'sı ilk 11'de olmak üzere toplamda 40 maça çıktı ve 3 gol atmayı başardı. Daha sonra Getafe'nin küme düşmesinden sonra 2017-18 sezonu için bir yıllığına Leonese'ye kiralandı. Burada 36'sı ilk 11'de olmak üzere toplamda 42 maça çıktı, 7 gol ve 13 asist yapmayı başardı. Burada gösterdiği performans ile İngiltere ekiplerinden Norwich City takımına 1.5 milyon euro karşılığında transfer oldu. 2018-2019 sezonunda Championship'te mücadele eden Buendia toplamda 41 maça çıkıp 8 gol ve 15 asist yapmayı başararak takımının Premier Lig'e yükselmesine büyük rol oynadı. 2019-2020 sezonunda ise Premier Lig'de görev alan Buendia toplamda 39 maça çıkıp 1 gol ve 8 asist yapmayı başardı. Bu sezon takımın en fazla asist yapan oyuncusu olmasına rağmen takımının küme düşmesine engel olamadı. Şu anda tekrar İngiltere Championship'te mücadele eden Buendia'nın takımdan ayrılmak istediği dedikoduları basında yer almakta. Ülkemizde transfer sezonunun en hareketli takımı olan Fenerbahçe'nin Buendia'yı transfer listesine aldığı basına yansıdı. Üretkenliği, hızı ve bitiricilik gibi özellikleri sayesinde Fenerbahçe'nin tam aramış olduğu isim olabilir. Yaşının da oldukça genç ve potansiyelinin yüksek olması ilerleyen zamanlarda daha yüksek bir bonservise satılabilme ihtimali taraftarları şimdiden heyecanlandırmış durumda. Tabii ki bu denli yetenekli ve potansiyelli olması transferi biraz zorlasa da Fenerbahçe'nin transferi gerçekleştirme konusunda ısrarcı olacağı gelen bilgiler arasında. Fenerbahçe'nin bu transferdeki en büyük rakibi ise şu an için Villarreal olarak gözüküyor. Peki sizce Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan isim Emiliano Buendia mı? Görüşlerinizi yorumlara bekliyoruz. Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.